Birdenbire.
Biraz öyle oldu.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ee, Nur Hanım, benim bir sorum vardı. Bu arada programınızı sürekli takip ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Ee, Adil Bey'i de YouTube'dan falan e, böyle çok e, karşıma çıktığı zaman dinlerim yani kendisini.
Yeni kitabını alın okuyun, çok güzel bir kitap. Yani şöyle biraz yayın arasında karıştırdım. Mutlaka okuyun.
Evet. Evet inşallah.
Buyurun.
Ee, sizi çok seviyorum Nur Hanım.
Canımsınız. Çok teşekkür ederim.
Ee, benim sorum şöyle. Şimdi benim eşim, e, ben eşimle ikinci evliliğimi yaptım.
Evet.
Ee, ama aslında eşimin e, bir hatasını görmedim. Bir yanlışını yakalamadım.
Hı hı.
Ee, ama eşimi içten içe aşırı derecede bir kıskançlık duyuyorum. Bunu ona belli etmemeye çalışıyorum. Ee, birinci sorum bu. Acaba ben doğru mu yapıyorum? İkinci sorum da e, ben
Kıskançlık için bir sebep var mı? Yani eşimde hiçbir şey görmedim, kıskanıyorum diyorsunuz. Bir sebep var mı kıskanmanız için?
evet e, şöyle yani eşim bayanlara karşı çok naif, çok naziktir.
Hı. Yani nasıl?
E, yani bir bayanla konuştuğu zaman böyle e, çok farklı e, hareketlere bürünebiliyor yani.
Hı. Anladım.
Nasıl yani? Farklı hareket bürünmek ne demek?
Ama eşimin hiçbir hatasını görmedim, açık söyleyeyim.
Ya belki kibar bir insan eşiniz.
Yani çok kibardır, evet. Özellikle de bayanlara karşı aşırı derecede naif, kibar.
Ha. O sinir bozucu biraz. Değil mi?
Neden?
Evet, evet
Neden sinir bozucu?
Ya nasıl?
çok sinirimi bozuyor.
si- Özellikle bayanlar.
Ama bana karşı da çok naif, çok kibardır.
Evet haklısın.
Onu da söyleyeyim yani.
Ha size karşı da mı öyle? Ha o başka o zaman. Bak size karşı da öyle.
Evet, bana bana karşı da öyle. E, ikinci sorum da şu. E, yani ben eşimi kan bağı olan çok yakın bir insandan çok kıskanıyorum.
Bir akrabasından.
Kimden?
Bir, bir bayandan. E, yani bunu açıklamak doğru mu olur bilmiyorum ama çok yakın yani kendisinin çok yakın bir bağı.
İstemiyorsunuz. Hı. Kuzeni birisi.
Ama o kişi de evli, çoluğu çocuğu var.
Kuzeni mi?
E nedense ben o bayandan onu çok kıskanıyorum. Yani bilmiyorum, nedenini bilmiyorum. Nedensiz, sebepsiz.
Evet, dinliyorum.
Peki nedensiz sebepsiz ama bir şey söyleyeceğim.
Yani bu kadar, ben ne yapmalıyım? Bunu ona açıklamalı mıyım? Acaba açıklarsam doğru mu yaparım diye çok...
Kendi iç sesinize döndüğünüzde, hanımefendi bizi duymuyor galiba.
E,
Kendi iç sesinize, yani kendi kendinize döndüğünüzde mutlaka içinizi böyle kemiren bir şey vardır.
evet.
Bir bakış mı yakaladın?
Mesela.
Bir tavır mı?
Hı.
Evet. Evet, bazı hareketlerini gördüm.
İşte onu anlatın ki
Evet.
Hı hı.
doğru bilgi, yani doğru bir soru olsun.
Evet.
O yüzden hazır bu anı yakalamışken buradan doğru cevabı alın.
Evet, evet.
Neydi yakaladığınız, gördüğünüz?
Evet ve ben sürekli rüyalarımda görüyorum yani o bayanla e, birlikte olduğunu falan görüyorum.
Ha, rüyada.
Yani rüyalarıma giriyor, bilmiyorum.
Rüya.
Acaba bu tamamen benim kuruntumdan mı kaynaklanıyor? Yani böyle düşündüğüm için de sürekli rüyalarıma giriyor ve çok psikolojim bozuluyor.
O biraz psikolojik bir konu.
Bozuluyor yani.
Evet, öyle geldi bana da.
Evet.
Ee, şimdi iki tane konu var. Burada bahsettiğiniz iki konu var.
Evet.
İkinci konudan başlayalım. Bu akraba olayı.
Tamam.
Ee, eşinize yapmanız gereken bir konuşma var. Yapacağınız konuşma, e, bu arada kadınlara da şunu söylemek isterim, yani bizi izleyen papatyalara. Konuşmaları ne kadar kısa tutarsanız o kadar etkili olur bir erkek üzerinde. Bak bu kesin bir kuraldır. Konuşmaları ne kadar uzatırsanız konuyu, yani haklı olduğunuz o konuyu, konu neyse, uzattığınız sürece etki alanı gitgide azalır. Çünkü erkek artık algılamaz.
Bir örnek versen Adil.
Burada mesela yapacağı konuşma şu. E, akraban da olsa ben şu kişiyle arana mesafe koymanı, onunla bir araya geldiğimizde de aynı ortamlarda da olduğumuzda da aynen diğer akrabalarına yaptığın gibi merhaba nasılsın, hani merhaba iyidir, şudur budur, her şey yolunda mı, işte bu gibi sorular dışında onunla bir yakınlık kurmamanı rica ediyorum. Ben de dikkat edersen ailemde herkese bu şekilde davranıyorum. Kendi akrabalarıma da mesafeliyim. Bu mesafeyi koyman benim için yeterlidir diyecek. Bu kadar. Bak bu konuşmanın içerisinde bir suçlama yok. Suçlama olduğu anda erkekte etkisi olmaz. Hiçbir erkek suçlanmaktan, yargılanmaktan hoşlanmaz. Suçladığınız anda bazı adam vardır inadına yapar. Mesela şimdi ben bu konuşmanın içine şöyle bir cümle sığdırmadım, eklemedim. Şöyle bir cümle. Görüyorum ki zaten, kadınlar diyor ya mesela, görüyorum ki zaten bir araya geldiğinizde bir garip bir aranızda yakınlık var. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Bak bu suçlamadır. Şimdi suçlama olunca adam savunmaya geçer. Savunma demektir normalde yapacağı şeyi de yapmaz. Çünkü savunmaya geçiyor artık. Yani kendini kapatıyor. Kapatmasın. Suçlama yapmayın. Çünkü ortada bir şey de yok dediniz, görmedim dediniz.
Rüyasında görüyormuş.
Ee, sadece o rüyaları da karıştırmayın. Adam iyice ürkebilir. Allah Allah ne görüyor bu rüyasında diye. Hiç öyle şeyler onun aklına sokmayın. Rüyalardan da bahsetmeyin. Orada bilinçaltı bayağı bir karışmış belli. Şöyle söylemeniz lazım. Yaptığım konuşmayı söylemeniz lazım. Yani bunun arasında mesafe koymam benim için yeterli. Sen zaten her şeyi doğru yapan bir adamsın. Güzel cümleler sıkıştırın. Bir şey yaptırmak istiyorsanız.
Aşkım.
Sen yok yok bak şöyle. Sen zaten akıl eden bir adamsın. Bunu akıl edersin. Dikkatinden kaçmıştır bu. Hani başka bir sebebi olamaz. Sadece biraz mesafe koy. Bu kadar. Konuşma yaklaşık olarak bir yirmi saniyelik bir konuşma. Bunu yirmi dakikalık konuşmaya döndürdüğünüzde lütfen yapmayın bunu. Çünkü kadınlar çok uzun anlatıyorlar bazen adama ve adam yapmıyor. Anlamıyor çünkü. Ne istediğinizi anlamıyor. Kısa olsun. Birinci soruya gelelim şimdi. Birinci soru neydi Nur?
Sorusu buydu.
Yok, ilk ikinci soruyu cevapladım ben. O akrabayla olan yakınlık. Birinci soruda kıskançlık.
Kıskançlık. Çok kıskanıyorum dedi. Ha.
Evet ama orada da şunu söyledi hanımefendi.
Ama özellikle akrabasından kıskanıyor.
Or, ortada bir şey...
Bir de kadınlarla olan tavırlarını kıskanıyormuş.
Heh, onu gireceğim güzel. Ortada bir şey yokken diyor. Ortada bir şey yokken cümlesi çok önemli. Demek ki bu kendisiyle ilgili hanımefendinin. Adamla ilgili değil. Kendiyle ilgili bir konu var. Bir şeylerde bir güvensizlik var. Bir şeyler onun güvenini yıkıyor. Adamın eşine karşı kötü, Başkalarına karşı iyi davranışı olsa bunun Anadolu'da bir ismi var. Sen çok iyi bilirsin.
El iyisi.
El iyisi. Buna el iyisi derler. Bizim toplumda çok var. Ah o el iyileri var ya, onlar için de ben söylemeyeceğim.
Boyu devrilsin.
Ne kadar kötü bir şey. Bazı adam var ailesine kötü, başkalarına karşı çok iyi. Bu çok kötü bir şey. En kötü davranış bir şey. Ama öyle değil. Bak diyor ki bana da çok iyi.
Evet.
Başkalarına çok. Burada kıskanacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya sen gel onun kalbini anlat.
Adamın flörtöz tavrı da yok. Öyle bir şeyden de bahsetmedi. Demek ki burada bir güven eksikliği var. Şimdi bunu da yükseltiyorum bu olayı. Güven eksikliği varsa bu, bu hanımefendinin geçmişte yaşadığı bir olaya gider, babasıyla alamadığı bir sevgi eksikliğine gider, bir yerlere gider. Bir yerler onun bilinçaltında ciddi bir konu onu sürekli olarak şüphe altında bırakıyor. Onda bir güvensizlik duygusu yaratıyor. Kim bilir nedir bu? Lütfen bunu bir analiz edin. Bir terapiye gidin. Bunu bir analiz edin. Çünkü adamla hiçbir alakası yok. Adam da güme gidecek ya. Adam suçu yok. Adamı şimdi yargılamayalım. Hiç yaptığı bir şey de yok adam yani.
Ama şey de yok mudur Adil böyle? Ateşi olmayan.
Kadınlara karşı kibar adam ne güzel. Kibar bir adam ne güzel.
Gerek yok o kadar kibar olması. Evli bir adam o.
Nasıl yani? Kaba mı olsun?
Hayır tamam da kaba olsun demiyorum değil mi?
Ay gidin başımdan mı desin kadınlara?
Hayır.
Yapamaz bunu. Merhaba nasılsınız diyordur. Günaydınlar nasılsınız iyi misiniz diyordur falan.
Ay ben biliyorum o tip erkekleri.
Kıskanır mısın sen? Sen kıskanırsın.
Kıskanabilirim. <laughs>
<laughs> Suçüstü.
Olabilir bak.
Sen ne dersin orada?
Hayır.
Bana bak.
Ben ortamı terk ederim hemen.
Sen şöyle dersin, Nur Viral şöyle der. Bana bak, o kadınlarla bir de bir araya da gelmiyorsun. Yüzünü dönüyorsun, duvara dönüp orada şey resim çiziyorsun duvara. Kimseyle konuşmuyorsun.
Alakasız, beni ne kadar yanlış tanımışsın.
Tamam, ne dersin peki?
O anda onu o ortamda bırakırım. Ve çeker giderim.
Hiçbir şey yapmadı ama adam. Sadece insanlara biraz...
Yo yo bir şey yapmışsa.
Ama ama telefon öyle değildi.
Var öyle orası burası oynayan erkekler.
Ay, ama şimdi kadının sorusu öyle biriyle girdik. Adam diyor ki normal kibar bir adam yani.
Yine de bilemedim biliyor musun?
Ah, yaparsın sen.
Yani bir kadın hisseder. Bir kadın niye yaparsın?
<clears throat>
Kaç kere yaptım?
Yaparsın, yaparsın.
<laughs> Yaparsın yaparsın.
Ortamda bırakıp hiçbir tartışma yok.
Bırakıp giderim.
E sende de küsme var.
Yo yo.
Sen de küsüyorsun işte.
Küsmüyorum ki. Tartışmayı eve saklıyorum.
Ama bırakıp gidiyorsun. Ha, küsmüyorsun.
Yok canım, ne küseceğim?
Evde de e, bayağı bir yoğun bir volümde bir tartışma.
Çocuk muyum ben?
Senin konuştuğun, adamın genelde dinlediği.
Ben hayatımda, hayatımda olan hiçbir ilişkimde sesim bile yükseltmem biliyor musun?
Hı. Peki neden Nur Viral'de dominant bir kadın tavrı var mesela? Bu çok ilginç.
Sana öyle geliyor belki.
Dominant. Domin ama öyle bir görüntün var. Dominant yani kontrolcü, boğa kadınısın.
Yo.
Sen boğalar biraz dominant olur. Kontrolcü yani benim.
Senin burcun neydi?
Ben oğlağım.
Oğlak da olur değil mi biraz? Böyle baskın karakterdir.
Ee, ben e, evet seviyorum dominant kadınları.
Hep ki yükselen burcun ne?
Dominant kadınları seviyorum. Ben ikizlerim ya.
Beni sevdiğini kabul etsene Adil yani.
Ben ben ama zaten programdayım hayatım.
Canımsın.
Bak bir de çok güzel bir konu açtın. Bak beni sevdiğini kabul etsene diyor. Erkekleri eleştirdiğim bir konu var. Şöyle cümleler söylemeyin eşinize, hayatınızdaki kadına. E canım birlikte olduğuma göre seviyorum.
Ha, hiç sevmem.
Bak bunu yapıyorlar.
Birlikte olduğuma göre, işte seni yemeğe götürdüğüme göre seviyorumdur.
Olmaz.
Ya böyle bir şey olur mu?
Şuradan erkeklere seslenir misin? Nasıl belli etsinler kadınlara sevdiklerini?
Seni seviyorum ama bu sevgimi tam ifade edecek kelimeleri bulamıyorum diyeceksin.
Allah!
Senin sevgimi gösterecek kadar çiçek henüz o kadar lale Hollanda'da yetişmedi diyeceksin ya.
Ya burası olmadı ya. Dur hemen sulandırma bak, aşk olsun.
O kadar çiçek yetişmedi diyeceksin. Alamıyorum dünyanın bütün çiçeklerini diyeceksin.
Peki papatyalara buradan seslen.
Buyurun.
Mesela özgüveni arttıracak ne yapabiliriz?
Nasıl diyeyim? İnsanın özgüvenini en çok arttıran şey yalnızlık duygusuna alışmasıdır, biliyor musun?
Hmm.
İnsan kendisiyle baş başa kalamıyorsa özgüveni yoktur.
Çok doğru.
İnsan aynaya baktığı zaman yirmi saniye otuz saniye bakamıyorsa, baktığı zaman o kişiden nefret ediyorsa, kendini sevmiyorsa özgüveni hiçbir kitaplarla falan olmaz.
Ama onun bir sınırı var galiba, biliyor musun? Değil mi? Çok aynaya bakmak da
Ee, sana şöyle söyleyeceğim.
problem.
İnsan kendini çok sevsin ama çok nefret etmesin. Bak o çok kötü bir şey.
Hangisi? Ha, çok tehlikeli öyle mi?
O, o zaman öyle bir sevgi açlığı yaşarsın ki sana günaydın mesajı atana aşık olursun. Bugün gençlerin yaşadığı şey bu. Hocam bana günaydın mesajı attı, bu adamla evleneyim mi diyor. Bana iyi geceler mesajı attı diyor, beni seviyor herhalde diyor. Ya bir mesaj atmış olmanın sevmekle ne ilgisi var?
Sevmek ne demek?
Sevmek önemsemektir, merak etmektir.
<chuckles> Şey gibi oldu. Türk filmi gibi.
O insanın iyi olmasını en az kendi iyiliğin kadar istemektir. Bu çok zor bir şeydir. Bu o bireyi öz varlığıyla, öz varoluşuyla çok sevmektir. Biraz önce sorduğun soru çok önemliydi bence. Özgüveni nasıl arttırabilirim? Ben de bunu söyleyeyim.
Çok önemli.
Varoluşunuzu zenginleştirin. Açıklayayım bunu. Bunu yazın arkadaşlar. Varoluşunu zenginleştirmek çok önemli. Kitaplarla, müziklerle, filmlerle, arkadaşlarla, seyahatlerle, gezerek, tozarak, kendinize yatırım yaparak varoluşunuzu zenginleştirin.
Çok önemli.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bir insanın geliştiğini gösteren, hayatta ilerlediğini gösteren şey iki sene öncesine göre daha çok para kazanması değildir. Daha ünlü olması, daha şöhretli olması. Bunların hepsi çöp. Asıl önemli olan ne biliyor musun? İki sene öncesine göre aynı insan mısın? Hayata bakışın aynı mı? Çevrendeki insanlar aynı mı? Eğer her şey aynıysa sen hiçbir şekilde gelişmedin. Hiçbir şekilde geri gittin sen. Eğer ben bütün konularda iki sene öncesiyle aynı düşünüyorum, hayata bakışım aynı, yeryüzüne bakışım aynı, insanlara bakışım aynı diyorsan sen yerinde saydın. Bir şeyler değişmelidir. Bir şeyler değişince gelişimi gösterir bak. Bakış açın değişmeli. Hayata yeni bir açıdan bakabilmelisin. Bir konudaki görüşün değişmeli. Bir konudaki inandığın bir şey değişmeli. Aksi halde sen aynı yerde sayıyorsun. Bu bir gelişim değil. Varoluşunu zenginleştirmek değişebilmektir. Değişmek çok kıymetlidir. İnsan sürekli dinamik olmalıdır. Esnek olmalıdır. Farklı konulara bakması gereken bir varlıktır insan. Ben başka konulara hiç bakmıyorum diyen bir insan nedir ya? Aynı yerde sayıyor, rutin bir hayatı var. Bu gelişim değil.
Evet, gelişmek için, değişmek için biraz biraz hareket etmek lazım.
Değişmek lazım, değişmek lazım. Tabii, tabii.
E, etrafını değiştirmek lazım, gelişmek lazım.
Evet.
Peki mesela bu şekilcilik var ya, mesela bir seyircimiz işte karısını değiştirmek istiyor. Bu sosyal medyada çok tehlikeli.
Evet ya.
Erkeklerin her an her kadına ya da istediği türden ilişkilere ulaşma şansı var. Burada da kadınları güçlü kılacağın veya kadınla, kadınlara şuna dikkat edin, sosyal medyanın bu tuzağına düşmeyin diyeceğin ne var?
Evet. Dünya tarihinde ben inanıyorum ki kadınlar arası rekabet daha önce hiç bu seviyede olmadı.
Bu kadar mı?
Kadınlara çok kötü bir haberim var. Sizin aranızdaki rekabet sosyal medyayla öyle bir hale geldi ki farkındasınız ya da değilsiniz. Kabul ediyorsunuz ya da değilsiniz. Ama kadınlar arasında çok e, acımasız bir rekabet var. Bir erkek girdiği zaman sosyal medyaya, keşfete bakıyor, işte sayfalara bakıyor. Sonsuz sayıda kıza yüzebilir, yüzebilir diyorum bak.
Yürüyebilir.
Yürüyebilir, yüzebilir. Belki de yüzmek diye bir şey çıkacak şimdi. Yürüyebilir, mesaj atabilir.
Doğru.
Böyle bir olanak var mıydı yirmi yıl önce? Ya sen bir kızı beğeniyordun.
yirmi yıl önce araki bulasın.
Beğeniyordun, beğendiğin kıza ulaşamıyordun zaten. Ya ev telefonu vardı falan falan. Ya tamam, dünya değişiyor, her şey değişiyor ama bugün erkeklerin elinde çok fazla alternatif var. Maalesef acı gerçekler böyle.
O yüzden herkes ilişkisine sahip çıksın arkadaşlar.
Sahip çıkın arkadaşlar.
Adil, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Emeğine yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Seni burada görmek çok güzeldi.
Çok güzelsin, çok zarifsin. Seni görmek, çok iyi gördüm seni.
Canımsın. Yine bekliyoruz.
Maşallah.
Maşallah, sağ ol hocam.
Maşallah. Görüşmek üzere.
<laughs> Kitabı okumayı unutmayın. Çok güzel bir kitap olmuş gerçekten. Biraz göz attım.
Teşekkür ederim.
Bunu ben alıyorum.
Sana getirdim.
Yarın görüşmek üzere. Mine Ölmez var, unutmayın, olur mu? Öpüyorum sizi.